Hadi hemen konuya girelim. Bu analizde modern dünyanın o katı düzen vaadinden günümüzün adeta baş döndüren seçenekler dünyasına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Ve bu yolculukta en temel soruyu soracağız. Özgürlük aslında ne anlama geliyor? Her şeye bu soruyla başlayalım isterseniz. Çünkü günümüzde hepimiz tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar çok seçeneğimiz olduğunu düşünüyoruz, değil mi? Ama bu seçenek bolluğu gerçekten özgür olduğumuz anlamına mı geliyor? Yoksa bu sadece daha konforlu, duvarlarını kendi zevkimize göre dekore ettiğimiz yepyeni bir kafes mi? Hikayemizin ilk durağına gidelim. Yani modernite çağına ve onun bize sunduğu o büyük, düzenli dünyanın arkasındaki gizli sorunlara. Şimdi modern çağın insanlığa dev bir vaadi vardı. Eğer aklı ve bilimi kullanırsak, her şeyi mükemmel bir düzene sokabilirsek, işte o zaman cehaletin, batıl inançların ve baskının zincirlerinden tamamen kurtulacaktık. Her şey ölçülebilir, sınıflandırılabilir ve yönetilebilir olmalıydı. Kulağa ne kadar harika geliyor, değil mi? Ama filozof Michel Foucault'a göre bu mükemmel düzen aslında yepyeni bir kontrol mekanizmasıydı. Foucault buna disiplin toplumu adını verdi. Burada asıl ilginç olan şey şu. Bu sistemde güç kafanıza kılıç dayamıyor, hayır. Çok daha zekice çalışıyor. Sizi normal olmaya teşvik ederek, sürekli gözleyerek ve ölçerek yönetiyor. Peki bu incelikli kontrol nerede, nasıl işliyordu? İşte tam da bu kurumlarda. Okullar sizi iyi bir öğrenci olarak tanımlıyor, hastaneler sağlıklı bir beden olarak, fabrikalarsa verimli bir işçi olarak. Her biri farkında olmasak da bizi belirli bir norma, belirli bir kalıba sokmak için tasarlanmış güç merkezleriydi aslında. Yani bakın, burası çok kritik. Modern iktidarın hedefi sizi yok etmek, ezmek falan değildi. Tam tersine sizi üretken, öngörülebilir ve sisteme uyumlu bir birey haline getirmekti. Normalin ne olduğuna kendi karar verip sonra da herkesi o kalıba uydurmaya çalışıyordu. Ve sistemin en dahiyane, belki de en korkutucu yanı tam da buydu. Bir süre sonra sizi gözetleyen dışarıdan bir güce ihtiyaç kalmıyordu. Çünkü o normları, o doğru ve yanlışları o kadar çok içselleştiriyorduk ki kendimizi gözetlemeye başlıyorduk. Kendi düşüncelerimizin, kendi davranışlarımızın polisi oluyorduk. Yani kendi kendimizin gardiyanı. İyi de bu kadar katı, bu kadar düzenli bir hapishaneden hiç mi kaçış yoktu? İşte hikayemizin ikinci perdesi tam da burada başlıyor. Postmodernizm bu katı kafesten büyük bir kurtuluş vaadi gibi ortaya çıktı. Sosyolog Zygmunt Bauman'ın harika ifadesiyle modernitenin katı dünyasından postmodernitenin akışkan dünyasına geçtik. Adeta her şeyin buz gibi donmuş olduğu bir halden su gibi aktığı bir hale. Bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Sabit kimlikler, büyük ideolojiler, o sarsılmaz tek bir doğru fikri erimeye başladı. Her şey daha esnek, daha hareketli ve daha kişisel bir hal aldı.
Yani artık tek bir doğru hayat yolu, tek bir normal aile tanımı, tek bir geçerli kimlik kalmamıştı. O büyük hikayeler, büyük ideolojiler çöktü ve onların yerine herkesin kendi küçük, kişisel hikayesini yazabileceği boş bir alan açıldı sanki. Bauman, bu yeni çağın insanını tanımlamak için müthiş bir metafor kullanır. Turist. Bir düşünün, turist nedir? Hiçbir yere tam olarak ait değildir. Sürekli yeni deneyimler arar, kimliğini bir kıyafet gibi giyip çıkarabilir ve hiçbir şeye kalıcı olarak bağlanmak zorunda hissetmez. O, seçenekler okyanusunda sörf yapan kişidir. Ve bu yeni dünya kulağa harika gelen bir sürü özgürlük sunuyordu. Artık içine doğduğun sınıf, ulus ya da cinsiyet senin kaderin olmak zorunda değildi. Kendi kimliğini, kendi değerlerini, kendi yaşam tarzını adeta sıfırdan yaratma özgürlüğüne sahiptin. Bu, modernitenin o katı kafesinden gerçek bir kaçış gibiydi, değil mi? Ama hikaye burada bitmiyor tabii ki. Tam oh be sonunda özgürüz derken bu yeni ve akışkan özgürlüğün de kendi görünmez hapishanesini yarattığını fark etmeye başladık. İşte can alıcı soru bu. Sürekli kim olduğunu seçmek, sürekli kendini yeniden yaratmak, sürekli bir performans sergilemek zorunda olmak. Bu bir özgürlük mü yoksa hiç bitmeyen bir yorgunluk ve anksiyete kaynağı mı? Bakın, kontrol mekanizması yok olmadı, sadece şekil değiştirdi. Eskiden bizi hizaya sokan güç, Foucault'un bahsettiği devlet kurumlarıydı. Şimdi ise yeni kontrolcülerimiz var, piyasa ve algoritmalar, beğeniler, takipçiler, trendler ve bize sürekli neyi arzulamamız gerektiğini fısıldayan o sonsuz reklam akışı. Bu yeni sistemin nasıl işlediğini şu döngü o kadar güzel özetliyor ki. Sistem size önce ne diyor? Kendin ol. Harika bir emir. Sonra ne yapıyorsunuz? O kendinizi sosyal medyada, iş hayatında, ilişkilerinizde sürekli bir performans gibi sergiliyorsunuz. Sonra bu performansınız beğenilerle, izlenmelerle, algoritmalarla acımasızca ölçülüyor. Peki sonuç ne? Sürekli daha iyi, daha ilginç, daha başarılı bir sen versiyonu sunma baskısı altında ezilip kalıyorsunuz. İşte Zygmunt Bauman'ın akışkan kafes dediği şey tam olarak bu. Bu kafesin demir parmaklıkları yok. Duvarları bize sürekli daha fazlasını yapabilirsin, daha iyisini alabilirsin, daha ilginç olabilirsin diye fısıldayan arzulardan örülmüş durumda. Kendi arzularımız, kendi yeni hapishanemiz haline geliyor. Peki ne yapacağız o zaman? Bir yanda katı bir hapishane, diğer yanda akışkan bir kafes. Bu ikisinden birine mahkum muyuz? Belki de değiliz. Belki de Foucault ve Bauman'ın düşüncelerini birleştirerek ileriye dönük farklı bir yol bulabiliriz.
Foucault, ömrünün sonlarına doğru iktidardan tamamen kaçmanın bir hayal olduğunu söylüyor. Ona göre gerçek özgürlük, iktidar sistemlerinin farkında olmak ve onların içinde, onlara rağmen bilinçli ve yaratıcı bir şekilde hareket edebilmektir. Yani oyunun kurallarını bilerek oynamak ve kendi oyununu kurmak. Bauman ise buna çok ama çok önemli bir boyut ekliyor. Özgürlük sadece bireysel bir kendini tatmin etme meselesi değildir. Gerçek özgürlük aynı zamanda etik bir sorumluluktur. Başkalarının varlığını, onların özgürlüğünü de düşünerek kendi sonsuz seçeneklerimizi bazen bilinçli olarak sınırlamayı bilmektir. Kısacası nihai sonuç şu olabilir: özgürlük, kaçıp sığınabileceğimiz güvenli bir liman değil. Özgürlük, içinde yaşadığımız sistemleri, ister devletin disiplini olsun, ister piyasanın baştan çıkarıcılığı, sürekli sorgulama, onların farkında olma ve onlara karşı bilinçli bir duruş sergileme eyleminin ta kendisidir. Bu tablo aslında tüm yolculuğumuzu mükemmel bir şekilde özetliyor. Modernite bizi disiplin adına boğdu, postmodernite ise seçenekler adına bunalttı. Birinde gardiyan devletti, diğerinde ise piyasa ve algoritmalar oldu. Biri duvarları belli, katı bir hapishaneydi, diğeri ise duvarları görünmez, akışkan bir kafes. Öyleyse özgürlük bir gün ulaşacağımız bir ödül değil, her an, her seçimde, her gün yeniden icra etmemiz gereken bir farkındalık hali. Peki, şimdi bu soruyu tekrar size yöneltiyorum. Siz, kendi hayatınızdaki o görünmez duvarların, sizi yönlendiren fısıltıların, size kendin ol derken aslında ne olmanız gerektiğini söyleyen sistemin ne kadar farkındasınız?